Hepinize merhaba. Şimdi sizlere para vermeden ve dolandırılmadan kazanmayı göstereceğim. Hazırsanız geçelim. Gireceğimiz uygulamanın adı. Girmesini bekliyoruz. Evet, açıldı. Şimdi siz buradan karakterinizi özelleştirebilirsiniz ve sol üstteki basarak profil resminizi seçebilirsiniz. Ben daha önce yüklediğim için yapmıştım. Şimdi asıl önemli olan konu, nasıl kazanırız? 100 Robringler kazanmamızı sağlar, bu yüzden toplamaya odaklanmalısınız. Peki Robringler nasıl toplanır? Kırmızıyla işaretlediğiniz yerde bir tablo olacaktır. Benden de yok çünkü bitirdim. Ve tabloya basın, orada görevler gözükecektir. Bu görevleri yapar toplarsınız. Ama o görevler bittikten sonra asıl toplayacağınız yer kırmızı ile gösterdiğim çark kısmıdır. Bu çarkı bir reklamla çevirebilirsiniz. Buradaki sayılar kadar gelecektir. Sizin için bir kez çevirdim. Bu arada burada gösterilen reklamları yalandır, sakın inanmayın. Çeviriyoruz. Bir çıktı. Evet, büyük ihtimal şu siyah şeyin ne olduğunu merak edenler var. O büyük ödüldür. Bana hiç çıkmayan ama çıkabilen bir ödülüdür. Yine kırmızıyla işaretlediğiniz yerde miktarını görebilirsiniz. Büyük ödül değişebilir. Bu arada çekme işlemine gelince minimum 7 çekebilirsiniz. Videom bu kadardı. Eğer nasıl çekildiğini göstermemi isterseniz ve bu tarz videoların devamını gelmesini isterseniz abone olup atıp bildirimleri açabilirsiniz.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler.